Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars Solo oynuyoruz arkadaşlar. Hepinize de hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Solo'da teknoloji haritasında Egg Wars oynuyoruz. Bu arada yanımızda Türk varmış. Eğer bana gelmezse ben de ona gitmem. Oyun boyunca böyle kalırız. Türkleri seviyorum. Sonra kalalım, sonunda kapışalım. Gelecek herhalde. Gelmiyor. Neyse geliyor bu arada. Dedim gelir diye. Şöyle bir çıkalım üste doğru. Bu arada ikimiz de öldük. Güzel. Direkt kitten benim kitim var. Aman pardon, ben demir kitini almıyorum. Bu arada beni kırdılar mı? Bir ses duydum ben. Bir sıkıntı yok. Hemen alacağım, gideceğim hemen. Hemen gidiyorum adama. Bana gelmese de ben de ona gitmezdim ama bana geldi. Sen bana gittiysen ben de sana giderim, kırarım. Ben de onu kırdım. Hemen set alıp gideceğim yanına. Şöyle aldım setimi, kılıcımı, gidiyorum. Bir gapple yiyelim. Bence ben alacağım bu adamı. Dur, yanlış yemedim. Bence ben alacağım çünkü benim gapple'ım var. Atladım. Onun da varmış bu arada. Keseceğim. Ve kestik. İnşallah küfür falan etmez. Türkler bazen ediyor. Onun için videolarım gidiyor. İnşallah etmez ve çıktı, güzel. Güzel. Şöyle artık eksi devam edeceğiz. Ne yapalım? Alalım bloklarımızı ve şu yana da gidelim. Black. Türk değil herhalde, ismi değişik. Benim de ismim değişik bu arada. Çünkü demir hesap olduğu için her şey değişen değil. Şimdi bakalım, gidelim şöyle. Bunu kırabilir miyiz bilmiyorum. Kazmamız varmış. Direkt saldırdım. Altın elmayı yiyelim. Başka türlü alamayız bunu. Demir kılıcı var. Hayır. Demir kılıç. Şöyle aldık. Güzel. Demir kılıcı vardı. Ama aldık güzel bir şekilde. Hemen şu altın elmayı bir yiyeceğim. Etrafta kimse yokken direkt rush oynayıp oyunu bitirmeye çalışacağım. Tahta kılıcı da bir at be. İyi bize yardım etti ama artık gitti. Bir müzik koymayı isterdim buraya ama müzik koyamıyorum. <laughs> Telif yemeyelim diye. Burası neresiymiş? Burayı bitirmiş bu arkadaş. Herhalde burası light blue, aynen öyle. Şu tarafta green. Ben şuradan ortaya doğru gideceğim. Egimiz de yok. Rahatça gezebiliyoruz.
Şöyle gidiyorum. Egg'imiz de yok zaten. Purple kırılmış gördüğünüz gibi. Ben de purple'ım. Moru çok sevmem aslında oyun olduğu için. Bu arada şu demir set mi? Demir setse dalarız. Sıkıntı yok. Demir setmiş bu arada. Kaç. Kaç dalarız dedim ama kaç. Orange kırılmış. Şurası orange. Bir tane daha çıksın, bir set alayım ben de. Blok attım yanlışlıkla. Şunları bir birleştir. Bir tane daha verdi. Yanlışlıkla blok koydum. Altın elma ve set alalım. Set aldım. Şunu at aşağı. Altın elma da alalım. Altın elma aldım. Bir tane şöyle aşağı at gitsin, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Gidiyorum ortaya be. Hadi bismillah. Aldım ortaya. Kimse yok. İki seviye, aynen iki seviye kötü. Ama iki tane diamond varmış. Güzel. Buradan kasılabiliriz. Şu demiri de alalım. Blok falan alırız. Orange mu geliyor? Orange geliyor. Biz kaçalım. Kazanmayı oynayacağım. Onun için kaçmam lazım. Buradan da iki tane alıp setimizi tamamlayabiliriz. Aynen öyle dediğim gibi. Ve düştü aşağı orange. Armut gibi aşağı düştü. Armut işte. Ender Pearl falan yoktur tabii ki. Ben de dediğim şeye bak. Hadi bakalım. Harika gidiyoruz şu an. Gerçekten harika gidiyoruz. Kazma almadan direkt zaten altın elmaları yapıştıracağım. Biraz yemek, biraz blok. Artık adamlara gidebiliriz. Let's go. Aldım şöyle bir elma, altın elmayı. Bakalım. Biraz diamond alıp adamlara rushlayabiliriz. Nereye gidelim? Red. Şurada pink var. Pink benzin yokken pink'e gidebiliriz. Pink şurada. Gidemedim. Şöyle hemen gidelim. Bak geri atıyor nedense beni, bilmiyorum. Şöyle gidelim. Birisi bana arkadaşlık mı atmış yoksa ben mi atmışım bilmiyorum. Şu an bir şey dedi. Friend your friend request. Beni arkadaşlıktan çıkarmış herhalde. Aynen. Neden çıkardığını bilmiyorum. Bakayım. Aynen arkadaşlıktan çıkarmış. Ne zaman arkadaş eklemiştim? Onu da tanımıyorum da. Neyse. Bir diamond kılıcımı aldım. Şunu da aşağı atalım. Bir de artık elmas kazma almanın zamanı geldi be. Elmas kazma da aldık. Güzel. O da kırıldı. Şu an harikayız biz. Birinci bile olabiliriz. Red kalmış. Red de şurada herhalde. Bu red nerede? Red şurada. Ona da gidip bitirelim işini. Hadi bakalım. Burada biri var mı? Burada biri yok. Alalım buradan da belki yay alırız. Güzel. Red'e doğru gidelim. Red de şurası herhalde diye tahmin ediyorum. Herhalde orası. Aynen burası red. Arkamdan biri geliyor mu? Red mi? Aynen o red. Hemen görmeden hemen biz gidelim. Şöyle gidelim kırmaya.
Görmedi beni. Ve kırdım red'i. Red'i de kırdık. Bir iyi gider aslında şu an. Herkes kırıldı şu an. Güzel. Bence birinci olacağız gibi. Red bakmadan hemen geçelim ortaya ve red'e de keselim. Gitti. Neyse biz yay alalım ya. Yay alsak daha avantajlı oluruz. Bir tane daha ver. Güzel. Buradan da bir tane alalım ve artık yayımızı alalım. Gidelim hatta şuradan alalım. Red'i de oradan kesebiliriz. Red de bu arada set olacak. Set olmadan hemen gidelim keselim. Acaba yayı var mıdır? Yoktur bence. Şunun yayı var mıdır? Bunun da yok. Güzel. Ben bir yayımı alacağım. Full ok alalım. Şöyle yanlış attım. Çok yanlış attım. Çok yanlış attım. Biliyorum bir an heyecanlandım ama aslında bunun yayı yoktur ya. Şunu atacağım şu pink geçerse. Şöyle attım. Yalnız içinden geçmedi mi ok? Ben mi yanlış? Tıttırırı, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İnşallah yayın yoktur senin. İnşallah yayın yoktur. Daldım ona. Şöyle bir yaylayalım. Onun da yayı var. Şu tarafa geçelim. Sen öldün. Sen öldün. Ne yapıyorsun sen? O da bana atıyor ama gel PvP'ye gel. Buradan da artık yayla atalım yani. Köşede gel. Neyse şuradan. Yayı, şu elmayı bir ye. Hayır hayır hayır. Git aşağı. O aşağı gitti. Şunu da onu da yapamadık ama neyse. Hiçbir sıkıntı yok. Altın elmamız var ama şunu da alalım. Ne yapıyor bu? Ölmedi. Şuradan geçeceğim. Yayı yok. Dur. Yani yok aynen. Aslında buna bir Ender Pearl değil de direkt saldırsam olur. 3'müş burası. Harika. Geç oradan sen. Ve niye vuramıyorum ben bugün ya? Herhalde ok içinden geçiyor ya. Şöyle. Geliyorum lan. Ben de ya da gelmeyeyim. Atar beni. Şu an değil ya. Ve şu anda almalıyım. Hayır. Geldim. Gel. Gel 1v1'e PvP atalım senden.
Büyük ihtimalle keseceğiz bunu ve ama ben de ona vuruyorum. Ben vuramıyor muyum şuna ya? Normal olduğu için hemen kesilecek bu. Tamam, sen bittin. Şunu bir yiyelim de. Bunu kestik ya. Kaçmış numarası yapıp şöyle bir tane vuramadık. Bu arada altın elmanın ne çabuk gidiyor bu şey ya. Öleceksin artık. Öleceksin. Ne? Kafası. Kafan nereye? Bak. Bu arada hile mi ya? Bende mi lag var yoksa? Baksana kafası bak. Bak. Hile. Bu herhalde hile. Kafası nereye dönükken vuruyor ya? Bende mi lag var şu an? Yo, bende lag yok. Bak. Bu hile ya. Hile. Güzel. Hilesin sen. Sen kesinlikle hilesin ya. Git. İşte bu be. Hileyi kestik. Artık bilmiyorum bu hile mi değil mi ama. Evet arkadaşlar. Güzel bir gün oldu. Gerçekten güzel bir gün oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Şuraya bir gelsin ve bay bay.